Hani gelmiyor? Aha o geliyor. Hani sen, aha seninki de geliyor. <laughs> Bak, bak. Bak.
Ben yere gitmedim.
Kolpacı la bu.
Yanlarına bir gidin bakayım.
Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel, gel. Gel, gel.
Gitme.
Gel. Gel. Aha bu da gelmiş. Evet.
Geçin evin önüne. Evin önüne.
Gel, gel, gel yanıma.
Buradan.
Gel.
Yürü evine.
Gel.
Bir kere tınlamaz artık burayı da. Sertlenmiş ama. Birden hırlayamaydı ama. Kapıyı yiyip gidiyordu.
<laughs> Gel.
Kapıyı yiyip gidiyordu.
Gel. Gel. Gel.
Büyürler.
Gel. Gel. Gel.
Öğretmen artık sertlenmiyor.
Gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel.
La.
Gel lan.
Bak. Selam.
Gel. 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 <laughs> Bu geliyor, gelmiyor abi. Gel. Nereye gidiyorsun la? <laughs> Gel. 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 Gel sen de gel gel.
Abla bakmaya ki onlar onu sarıklanırsınlar.
Neye? Gel.
Tipiden, tipiden dolayı
Sırtları görüyor musun bak.
Gel.
gelemiyor.
Gel. Gelsene.
Herkes o köpeğin yanında duruyor bak.
Gelmezsen gelme.
Değil mi konuşuyor?
Ulan gayet de sevimli duruyor ama demek ki.
Ama dalı ya, dikkat et.
Ee, demek ki biraz sinirli kendileri.
Pek şaka yapma.
Gel, gel. Gelsene la. Vay anasını be. Gelmezsen gelme. Gel.
Bunda ne yapacağım bilmiyorum ben.
Allah Allah. Onun ne yapacağı belli olmaz. Onun ne yapacağı belli.
Ha, gel benimkileri bak bizimki.
Kimi seveceğiz biz? Seni köpeği mi seveyim?
Bak bak bizimkiler elle bak.
Hayır, onlar da çok şey.
Ya ya, Gazi'nin köpeğini elleme.
He.
Ben ısınmıyorum la. Ayıp, ayıp diye mi la diyeyim, ne yapayım diyeyim, hemen çek gidiyor kapıyı yere.
Git bakayım. Tamam öyle mi diyeceğiz? Şifre bu mu?
Ha ha. Hırladığı zaman neresi?
Yok şey yapmıyor lan.
Gel.
Ayıp diye mi lan?
Ya boncuk bir şey demez de.
Gel. Gel.
Yok yok sevdirim.
Gel. Gel.
Bunu döne. Şaşırtma.
Gel.
Bir tamam. Bir yoruldum tamam.
Fakat onu çok kıskanıyor.
Bu, bu var ya bu, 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 bu var ya onu şey yapıyor dövüyor.
Üstüme atladı geçen gün ya. Gel.
Bu bu. Ha bu dövüyor onu salağı.
Gel. Gel.
Bir, bir şey demiyor ona da onun için küçük diye demiyor.
Ha. Yıkıyor onu boğuyor.
Bu daha büyüyor mu yoksa yavru mu bu? Ne bunun cinsi?
Bunu geçen sene getirdim. Yavru bundan bu kadar büyür bundan.
Ne köpeği bunun ismi ne bu?
Ne bileyim ben.
Markası ne bunun?
Bilmiyorum markasını kitabını.
Gel.
Merhaba abi. Ay.
Hep seninki var ya, seninki bir tane. Gel. Gel.
İhsan abi koş şimdi bakın koşuyla.
La koşun la koşun gelin koşun la.
<laughs> Bu sefer tınlamadılar.
Evet bu sefer de koşsaydı da bak nasıl ettim yandan da.
<laughs> Aynen.
Evet.
Evet olmadı ama abi.
Bu sefer itaat edemeyecek yani.
<laughs> Aynen ama olmadı. Gel.
Gel, gel.
Gel. Gel sen de seveyim gel.
Koşun oğlum koşun. Koşun la. Koşun bak bak bu yanda.
<laughs> İnşallah.
Bunlar ne la? Bunlar da anladılar makara yaptığını.
Evet.
Onda da makara yapıyor ya.
Gel. Gel.
Sen büyüğünü çağırma.
Hangi büyüğünü? Yok ya onu çağırmayacağım.
Ara Murat'ı motoru çalıştı gaza bastı.
Gel.
Ha!
Yere.
Murat'ı ara.
Şuna bak.
Murat aradı ki motoru çalıştı bir gaza bassana dedi.
Sıtkı'nın köpeği değil miydi o?
Yok onun hepsi ya.
Yo bunlar da hepsi.
Hepsi aynı.
Allah Allah o şeye mi?
Ha.
Pitbull'a mı yapıyor?
Yok Murat'ın arabasına motoruna.
<laughs> Allah Allah.
Malına, çocuğuna, karısına.
Niye?
Ya benim bütün köpekler gıcık.
Ne yaptı Murat bunlara?
<laughs> Ne bileyim ben.
He?
Ne bileyim. Bizimkini çiğnedi hadi.
Geçen gün bana öyle değil.
Bunu iki üç kere, iki kere çiğnedi bunu da.
Ben bu köpeklere ne yaptım diye.
Bunu hadi bundan zıtma diyelim. Çiğnendi diyelim.
Abi bu kedileri niye boğmuyor bunlar?
Buranın kedileri ya.
Allah Allah.
Benim
He, boğmaya da ki alışkın olsun.
Bizim köyün